Akselim kanalından hepinize merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar bugün sizlere dedik ki artık güzel yeni bir içerikle, yeni bir video ile sizlere giriş yapalım. Şimdi bildiğiniz üzere iki aydır YouTube alemindeyiz. YouTube aleminde olduğumuz süre zarfında arkadaşlar sizlere attık milyon tane video. Tamam, milyon olmasa da otuz tane falan video attık, tamam mı? Şimdi daha fazla video atmak istiyoruz. Her, her gün hatta atmak istiyoruz. En az iki günde bir atmak istiyoruz. Elimizden geldiği kadar video çekeceğiz. Şimdi de yeni bir video ile sizlerin karşısındayız. Şimdi videoya geçiş yapalım. Siz de videonun içeriğini görün. Ne yapacağız, ne edeceğiz. Siz de izleyin, biz de izleyelim. Biz de daha belli değil. Şimdi geçiyoruz videoya. Hadi görüşürüz. Hepinize tekrardan merhaba. Az önce videonun girişini izlediniz. Şimdi videonun devamındayız. Bu videomuzun içeriği tarlada bir gün geçirmek. Şimdi anne gel, tarlaya girince biz ne yapıyoruz? Kameraman bu arada görüyorsunuz arkadaşlar, emek var emek, tamam mı? Hadi gel anne şimdi. Arkadaşlar biz tarlaya geldiğim zaman ben öncelikle dedemle anneannem burada olur.
Aynen.
Ben de selamımı veririm. Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Aleykümselam.
O evlat.
Nasılsınız dedem?
Kolay gelsin kardeşim, evladım benim.
Sağ olun dede.
İyi, sağ ol. Sen nasılsın?
Anneannem ben size selamımı veririm öncelikle.
Biz de selam verdik sana.
Biz de selam verdik.
Nasılsınız? İyisiniz inşallah.
İyiyiz hamdolsun. Sen nasılsın?
Teşekkür ederim anneanne.
Allah'a çok şükür.
Şimdi biz artık bir yola çıktık. İzleyenler yaklaş, kameramancık yaklaş biraz ya.
E, seni duyuyorlar yapıyor.
Duyuyorlar. Yapacak bir şey yok. Şimdi anneanne, dede, biz bir işe kafamızı başımızı koyduk.
Evet.
Ne düşünüyorsunuz benim hakkımda?
Sen bu işi becerirsin oğlum. Senin elinden her şey gelir. Allah kolaylık versin sana.
Dede Allah razı olsun. Bak dede, senin söylediğin her şey benim bilirsin. Kendimden önce gelir bütün fikirlerim.
Aynen.
Sonuna kadar arkandayım oğlum.
Sağ ol anneannem, Allah razı olsun arkadaşlar, görüyorsunuz ya. İşte bu sayede ben de motivasyonum yüzde yüz. Dedem anneannem arkamda, ben daha ne isterim ki?
Anne.
Baban da geliyor şimdi arkandan.
Babam geliyordu. Babam her zaman bir iş peşinde arkadaşlar ya. Babam da başka videoya hazırlanıyor. Neyse onun da yanına gideceğiz, uğrayacağız artık inşallah.
Ona da bir kolay gelsin de yavrum.
Ona gidelim. Anne gel kameraman. Kameraman gidelim. Babama da bir kolay gelsin.
Allah selam söyle babana.
Hadi.
Aleykümselam dede. Babam beş kilometre <laughs> biraz uzak.
Selam. Se bizden selamlar.
Aleykümselam. Dedemle anneannemin selamını aldım. Babama iletmeye gidiyorum.
Hadi hoşça kal.
Baba. Selamünaleyküm. Baba. Birazcık gel şimdi birazcık. Selamünaleyküm. Dedemle anneannemin selamını getirdim, sana kolay gelsin demeye geldim.
Selam, Allah razı olsun.
Arkadaşlar tarlada bir gün ilk girişimiz böyle geçiyor. Şimdi artık tarladayken ben neler yapıyorum? İkinci aşamasına geçeceğiz. Geçiyoruz. Arkadaşlar tarlaya ilk girdiğimde gördüğünüz gibi ailemizle bir selamlaşmamızı yaptık. Tamam mı? Şimdi ta- videonun geri kalanında, videonun değil pardon, günün geri kalanında ben bildiğiniz üzere aşırı futbol sevdalısı bir insanım. Futbol benim Hayatımda gördüğüm, beğendiğim, zevkle izlediğim şeylerden birisi. Oynarken de aşırı zevk alırım. O yüzden gördüğünüz üzere arkadaşlar top her zaman buradadır, giriştedir. Şimdi terlikler var ayağımda. Terlikleri atıyorum. İlk girdiğimiz zaman arkadaşlar ben bir ayağımı alırım şöyle topu. Sektiririm, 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 sektiririm. Şöyle hareketimi yaparım falan. Ondan sonra arkadaşlar şöyle alırım, vururum topu, tamam mı? Oynarım burada bir, bir saat oynarım. Şimdi ikinci aşamasında videomun üçüncü aşamasına geçtik. Şimdi gidiyoruz. Evet, merhaba tekrardan dede.
Aleykümselam.
<laughs> Şimdi arkadaşlar bildiğiniz üzere tarlaya geldik. Karnlar aç oluyor, tamam mı? Geldiğimiz zaman karnımız aç oluyor. Annem, anneannem, dedem, kameraman on numara.
Kamera bana bak nasıl takip ediyor maşallah.
Dedem, anneannem, artık annem hep yemek hazırlıyorlar. Allah razı olsun.
Baban?
Babam da çay hazırlıyor bazen. Bazen yani sen varken de de sen hazırlıyorsun genellikle. Babam da her zaman yemeğe katkısı olan büyük insanlardan birisi. Arkadaşlar salıncakla devam ediyoruz günün üçüncü kısmında. Ben herkes yemeğini yaparken gelirim buraya. Otururum salıncağa. Salıncakta birazcık düşünme fırsatım oluyor. Biraz neler yapalım, ne yapalım, sizleri nasıl mutlu edelim, nasıl beğenebilirsiniz bu videoyu diye. Artık e, bu alem, YouTube alemine girdiğimiz için e, neler yapalım diye çok düşünüyoruz. O yüzden de sallanırken bunu düşünüyorum. Sizlere daha iyi ve hizmet vermeye çalışıyorum. Bu arada arkadaşlar siz de videoları beğeniyorsanız kanala abone olup like atmayı unutmayın. Yani birazcık sallanıyorum burada. İp var bakın, görüyorsunuz, gündelik bilgi, arkaya bağlıyorsun, tık çek kendini salla, ayaklara bir gerek bile yok. Tamam mı? Bunları da fırlatacaksın, atacaksın böyle. Rahat rahat sallanacaksın burada, ayaklık da var. Günün ben zaten tarladayken iş varsa iş yaparım. Biliyorsunuz çok çalışırım. İş yoksa da artık arkadaşlar giderim içeriye, yatarım. Televizyon televizyon izlerim. Bakın bugün ne yapacaksam, genelde ne yapıyorsam size onu göstereceğim. Siz de videoyu izlemede ve beklemede kalın. Videoyu da arkadaşlar sonuna kadar izleyin böyle ki biz de daha çok motive olalım, bir şeyler yapmaya çalışalım. Arkadaşlar günün dokuzuncu kısmı ve ben hala salıncaktayım. Görüyorsunuz. dokuz değil tamam da yani daha geçemedik dörde. Çünkü yapacak hiçbir şey yok. Ya iş yapacağım ya da burada keyfime bakacağım. O yüzden şu an sallanıyorum arkadaşlar. Sallanmak da bize bir keyif yani. Ya da top oynuyorum. Şimdi çok da sıcak hava. O yüzden top oynayınca da aa, suratım kıpkırmızı oluyor. Hemen terliyorum. Sallanırken hava rüzgar çarparken bile terledim. Hava çünkü aşırı sıcak burada. O yüzden şimdi günün onuncu kısmında da ben yine sallanıyor olabilirim. Görecekleriniz, gördükleriniz ne olacak? Bakalım ilerleyen kısımlarda göreceksiniz. Bana iş verilirse hemen koşacağım, işimi yapacağım. İş verilmezse de size salıncaktan böyle videolarla devam etmeye çalışacağız.
Ama bir kahve yapılıyor sanırım. Kahve zaten günün beş kısmında da yer alıyor bizde. beş olmasa da üç kısmında yer alıyor. Kahve bizim hayatımızda çok önemli bir yeri var. Şimdi kahve içme aşamasına doğru yol alacağız. Hadi ben iniyorum, yürüyorum. Yürürken de videoyu kapatıyorum. Yani yürürken de size göstermeyeyim yürüdüğümü. Nasıl yürüdüğümü bilirsiniz zaten. Hadi bay. Şimdi kahveye gidiyoruz. Selamun aleyküm. Ne yapıyorsunuz ya? Evet, biz hala videonun aşamasına devam ediyoruz arkadaşlar. Bildiğiniz üzere kahve aşamasındayız videomuzun. Ve kahveyi tabii ki ben yapmayacağım. Yapmıyorum kahveyi ben. Kahveyi içiyorum arkadaşlar. Çünkü yoruldum biraz, sıcak da vurdu, terledim falan. Hazır kahveyi içmek daha şu an cazip geldi bana. Arkadaşlar şimdi şöyle, kahveden önce ben size dedim ki bir tane hikaye anlatayım. Ama şöyle bir kanıya vardım ki hikayeyi kahveden sonra anlatayım. Neden? Ağzımız tatlansın, bir kahve içelim. Şöyle güzelinden aklımıza hikaye gelsin. Bir tane hikaye anlatacağım. Ama tabii her video yapmayız belki. Aklıma hikaye geldikçe sizlere video atacağım arkadaşlar. Arkadaşlar artık yani o yüzden hikaye katabilirim araya. Şimdi ben kahve içmeye gidiyorum. Kahveden sonra da aklıma gelen güzel hikayelerden birini size paylaşacağım. Baktık güzel gidiyor bu hikaye anlatımı. Bazı videolarda tekrar tekrar hikayeler araya tık sıkıştırırız. Sizler de beğenirseniz bana Instagram'dan, Instagram'dan bir yerden ulaşın. Şuraya bırakacağım Instagram, bak tam şuraya. Tam oradan bulursunuz. Şimdi biz geçiyoruz. Kahve içerken de günün diğer aşaması, çünkü kahve içmek günde bayağı yaptığımız bir işlem. Onu sizlerle paylaşalım. Kahveyi de şöyle yaparken size bir videoyu atalım. Ondan sonra da videoyu daha günde başka bir şey yaparsak çekeceğiz. Çünkü genelde bu şekilde ilerliyor. Bakalım genelde nasıl yaptığımı siz de göreceksiniz. Hadi geçelim bakalım, kahvemizi içelim. Arkadaşlar şimdi az önce de söylediğimiz gibi kahve saatimizdeyiz. Dedem çok sever kahveyi, değil mi dede?
Sağ ol, Allah razı olsun. Annen güzel kahve yapmış. Eline sağlık.
Evet. Dede benim kahvemden içmiş miydin hiç?
İçmem mi ya? Senin kahven daha güzel.
Sağ ol dede, teşekkür ederim. Ya ben her zaman yaparım, sen iste yeter ki.
Sağ ol.
Arkadaşlar şimdi kahve zamanındayız.
Şu kahvenin köpüğüne bak.
Aynen vallahi güzel olmuş. Anne eline sağlık.
Afiyet olsun.
Şöyle gösterelim. Şimdi arkadaşlar evet böyle kahvemizi içeceğiz inşallah. Devam ediyoruz. Arkadaşlar şimdi şöyle bir durum var. Ben tarladayken genellikle arabayla bir iş çıkıyor ve o işi yapmaya gidiyorum. O yüzden arabadayken de sizlerle videoyu paylaşıyorum. Şimdi tekrardan yola devam edeceğiz. Şöyle göstereyim yolu. Evet şimdi de videoyu tekrardan ben devam ediyorum. Arabaya bindiğimi de söyleyeyim dedim. Yani geneli yaptığımız için bunu da belirtmek istedim. Kötü etmemişimdir inşallah. Hadi bay. Ben devam ediyorum videoya. Ya da hadi bay demeyeyim. Niye bay diyorum ya?
Birazcık daha devam mı etsem diye düşünüyorum. Şimdi yola da bakıyorum, setler metler var. O yüzden en iyisi hadi bay. <laughs> Arkadaşlar çok şaşıracaksınız ama yine ben. Yine ben, yine ben. Çünkü benim videomu izliyoruz şu an. İnşallah daha da çok izleneceğiz. Sizleri çok seviyorum. Desteklerinizi esirgemeyin. Arkadaşlar şimdi günün ilerleyen kısmında biraz hızlı konuşuyorum. Günün ilerleyen kısmında hayvanlarımıza yemek veriyoruz. Şu anlık tavuklara vereceğiz. Köpeğe zaten sabah akşam yemek yiyor. Ne bulsa yiyor. Allah daha fazla versin. Şimdi bunlara birazcık tavuklara şöyle görüyorsunuz. Mamamızı veriyoruz. Yiyorlar. Şöyle kırın ki daha rahat yesinler yani. Bütün bütün atmıyoruz. Ekmeği birbirine kırdırıyoruz. Oley! Arkadaşlar gene ben, gene ben, gene ben. Salata toplama işlemimiz bitti. Görüyorsunuz. Bitmedi aslında, salata var. Ama ben dedim birazcık da ailem toplasın, bunun zevkine varsınlar. Biraz da annemler, babamlar, artık ablam, eniştem hepsi gelsin buradan toplasınlar salatalarını. Biz de bu kadar yaptık. Tabi herkes yiyebilir, sıkıntı yok. Ben topladım diye sadece ben yiyeceğim diye değil. Şimdi çıkıyoruz seradan çünkü gene burası sauna gibi oldu. Alın teri. Kanala abone olup like atmayı unutmayın. Arkadaşlar desteğinizi verin. Sizin desteğiniz çok önemli. Hep birlikte büyüyoruz inşallah. Şimdi videonun artık geri kalan kısmında ne yapıyormuşum görelim. Tabi arkadaşlar bu arada şunu da buradayken belirteyim. Tarladayken şu an sıralı sıralı gittik tabii ki ama normalde bunların sırası değişebilir. Bu çocuk her, her gün bunları yapmıyor tabii ki. Bunların sırası değişebilir. Ama genellikle bu şekilde gidiyor. O yüzden buna da dikkati çekelim dedim. Kendinize iyi bakın. Şöyle. Şimdi de semaveri bir gösterelim. Şu an hava var ya, çok değişik bir renk aldı. Baksanıza. Yağmurdan sonraki havanın rengi aynen bu şekilde. Şöyle bakın. Görüyor musunuz? Sarardı hava ve gök gürülüyor. Yani değişikleşti havanın rengi çünkü yağmur yağıyor gördüğünüz üzere. Bu da semaverimiz. Şimdi dibine kadar gideyim ben şu semaverin. Size göstereyim ne var ne yok semaverde. Bu da tarlamızın yağmur yağdıktan sonraki hali. Islandı her taraf. Güllerimiz açtı, böyle göstereyim gülleri. Ve şeyden çok sapmayalım konudan. Semaverimiz hazır. Bizi çaya bekliyor kendileri. Dumanı da düşüyor. Dumanını da gösterelim şu şekilde. Şuradan da gördüğünüz üzere semaver. Şurada arkada da tekerlek var. Oo, ikinci bir semaver daha varmış orada. Eskimiş demek ki değişmiş. Değişti yani, ben biliyorum bu arada. Eskidiği için değişti tabii ki. Bu şekilde biz de videoya devam ediyoruz. Kendinize iyi bakın. Kanala abone olup like atmayı unutmayın. Tamam hadi. Artık bir abone olun kanala ya. Like atın ya. Hadi ya. Az kaldı bak, bin abone olacağız inşallah ya. Sizlerin sayesinde olacak tabii ki. Ben tek başıma yapmıyorum bunu. Sizlerle birlikte yapıyoruz. Sizlerle başarıyoruz. Sizler nerede ne kadar like atarsanız benim başarı oranım yüzde iki yüze çıkıyor. Yapmayın arkadaşlar. Abone ol, like at, destek ver, yap bir şeyler işte yani. Size teşekkür ediyorum tekrardan. Girdiğimizde video hamak falan vardı, yağmur yağdığı için topladık arkadaşlar. Buraları da bu şekilde getirdik. Hava iyicene yağmur havası, bulutları görüyorsunuz.
Bu şekildeyiz. Hadi bye. Biz de tekrardan yemek yemeye doğru geçelim. Çayımızı da içeceğiz. Arkadaşlar şimdi yemeğimizi yedik. Ben terlediğim için üstümü değiştirdim. Diyeceksin ki farklı günlerde mi çektin? Hayır, aynı gün aynı saatler içinde devam ediyoruz. Hatta hala akşam gördüğünüz üzere. Şu an yemeğimizi yedik, çayımızı içeceğiz inşallah. Televizyonun karşısına oturduk. Şu şekilde gösteriyorum. Televizyonda karşımda şu an. Yani akşam olduğu zaman havada genellikle yağ şey genellikle demeyeyim. Hava yağmurlu olduğu zamanlar içerideyiz. Yağmurlu olmadığı zamanlar dışarıda çay içiyoruz. Meyve, çekirdek falan işte yani. Herkesin yaptığı şeyler. Ama televizyon, Survivor varken bu ara Survivor'a sardık. Bütün Türkiye'de olduğu gibi ben de Survivor'a sar- sardım. Bu şekilde ilerliyor. Bu saatten sonra da televizyon izleyeceğiz. Ondan sonra da telefon falan takılmaca yani. Şimdi videoyu burada noktalayacağım. Yani tarlada bir günüm bu şekilde geçiyor buradayken. Saat akşam yemeğinden sonraya kadar yani çay içerken ya dışarıda ya içeride çay içiyoruz ve akşam oluyor. Ondan sonra da işte bu şekilde ilerliyor artık video. Videoyu noktalayacağım. Siz de videoyu beğendiyseniz kanala abone olup like atmayı unutmayın. Beğendiyseniz yalnız, beğendiyseniz beğenin. Kanala abone olup like atmayı da işte tekrar unutmayın. Biraz karıştırdım. Çünkü akşam olunca hafiften yorgunluk var. Terlediğim için de üstümü değiştirdim. Onu belirtmiştim zaten. Ama aşırı yoruldum. Bunu da söyleyeyim tekrardan. Yorgunum biraz. Şimdi de artık kendinize iyi bakmanızı söyleme zamanına geçiyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.